Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Terazi burcuna. Bakalım terazi burçları güneş tutulmasından nasıl etki alacaklar? Ee, hangi evlerinden etkilenecekler? Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalıma abone olup e, abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. E, çünkü e, emeklerimin karşılığını almak istiyorum. E, desteklerinize ihtiyacım var. Ayrıca e, zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan beni takip edebilirler. E, açıklamasını videoların altına bırakıyorum. E, tıklayınca göreceksiniz. E, bu arada nasılsınız, iyi misiniz? E, İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Evet. <clears throat> Bakalım terazi burçları güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Hangi evinden etki alacak? Evet, e, terazi burcu e, yapmak istediği e, hayalleri var. Belki erişmek istediği hayalleri var. Şu an e, hayal kuruyor. Kupaların altılısı. <clears throat> Belki hayatıyla ilgili, e, ileriki yaşamıyla ilgili kurmak istediği e, ilişkiler ya da işler var. E, hayal kuruyor. Evet, duaları var. Dualarınız var terazi burçları. E, dürüst olmak istiyorsunuz, e, dua ediyorsunuz, yard- Allah'tan yardım istiyorsunuz ya da yardım et, istemeniz gerekiyor. E, gelenek göreneklerinize belki e, sıkı sıkı bağlı insanlarsınız. Dürüstlük e, çalıştırıyorsunuz. Yani dürüst olmak istiyorsunuz. Belki ilişkinizde, belki işinizde, her neyse. <clears throat> Ya da yardım işleriyle uğraşıyorsunuz. Birçok insanın belki duasını, belki hayvanların bile duasını alıyorsunuz. Belki hayvanlara bakıyorsunuz. Ee, burada e, değnek dokuzlusu, bir şeylerden korkuyorsunuz. Daha önce yaşadığınız acıları yaşamak istemiyorsunuz. Savunmaya geçmişsiniz ama kartımız diyor ki e, bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Aynı acıları yaşamayacaksın. Belki e, ilişkide, belki işte e, artık ne sorununuz varsa e, bir hayli sıkıntılısınız. Bakın kılıçların onlusu, e, belki umutlarınız tükendi, beklentileriniz boşa çıktı ya da çoktandır bekliyorsunuz, olmadı, işleriniz ters gitti. Darbeler aldınız insanlardan, geçmişte çok büyük acılar yaşadınız. Bu kart onu ifade ediyor ama diyor ki artık her şeyin bitme zamanı gelmiş. Yakında her şey bitecek. Kılıçların onlusu, onlu kartlar tamamlanmadır. Şu an kendinizi yorgun, bitkin, her şeyi tüketmiş görüyorsunuz ama ufukta ışık var. Merak etmeyin, çok yakında güneş doğacak hayatınıza, bu dönemi bitiriyorsunuz diyorum. Şu ara duygularınız belki çok hassas, bir şeyleri hissediyorsunuz ki burada da duygu kartı çıkmıştı, kupa kartı. Fazla duygusalsınız belki şu ara e, oturmuş düşünüyorsunuz. Kupa kralı, bu kupa kraliçesi de olabilir. E, biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. E, şu ara kendinizi böyle hissediyorsunuz ya da dileklerinizle, isteklerinizle ilgili oturmuş düşünüyorsunuz ne yapacağınızı. Belki e, bakın bir görüşmeniz var. E, kupaların ikilisi, e, iş görüşmesi olabilir. E, yani sorununuz her neyse bir görüşmeniz var. E, bu çok iyi karşılanacak. Bu ilişki de olabilir. Hayatınıza yeni bir insan girebilir ve ruh eşiniz olma ihtimali var. Her ikisi de olumlu. Evet, burada da korkularınız var. Kendinizi kapatmışsınız. Eliniz kolunuz bağlı. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da tutsak hissediyorsunuz. Kapalı bir yerdesiniz. Çıkamıyorsunuz niyetinizle ilgili. Kılıçların sekizlisi, belki mantık olarak böyle hissediyorsunuz. Bir yol bulamıyorsunuz ama isteseniz bulursunuz. Ayaklarınız açık.
Kılıçların sekizlisi. Evet, duygu kartı çıktı. Ee, bayağı duygusal olarak e, şu ara belki de güneş tutulması sizi duygusal olarak çok etkileyecek. Hisleriniz gelişecek, sezgileriniz yükselecek. Çünkü kupa şövalyesi e, sezgilerinizin çok güçlü olduğunu, bir şeyleri hissettiğinizi ifade eder. O gerçekten sizi e, duygusal olarak çok etkileyecek. E, demek ki aile yaşamınızla ilgili bir şeyler var. Duygusal e, yönden etkileneceksiniz. E, hayaller kuruyorsunuz. Burada da hayaller, bir sürü hayalleriniz var gelecekle ilgili. E, belki de e, rüyalarınız var. E, haberci rüyalar görüyorsunuz. Sezgileriniz gerçekten çok et, e, etki alacak güneş tutulmasından. Bakın İmparatoriçe kartı çıkmış. E, bekarsanız belki duygu yönünden dediğim gibi aile konuları, e, belki ikili ilişkileriniz burada destek alacak. Bekarsanız evleneceksiniz. E, belki da olmayabilir. İşleriniz e, ters gittiyse işleriniz de e, desteklenecek. Çünkü İmparatoriçe bolluk bereket sizinle diyor. Ama e, duygular olduğu için evli değilseniz evleneceksiniz. Terazi burçları, evlenmeyi düşünüyorsanız, bekarsınız. Bekarlar evlilik düşünüyorsa evlilik, e, evliler iş düşünüyorsa mutlaka e, iş sahibi olup sevinecekler diyorum. Evet, baş melek, baş meleklerin gücü tarot kartlarım, bunları yeni aldım. Güneş tutulması biliyorsunuz yeni ay da oldu ve yeni aydır. Yeni başlangıçlar. Bu kartlarda yeni olduğu için kullanayım dedim. Enerjisi çok güzel. Hep olumlu yorumlar. Evet, bakalım. Hayal kuruyorsunuz dedim. E, hayalleriniz var. E, belki iki konuyla ilgili hayalleriniz var. Evet, burada da öyle çıktı. Hem iş hem e, aşk konusu sanki. Ariel ikilisi, bu tılsımların ikilisi, hayatınızda iki konu çok ağırlıklı, maddi manevi. Dengeyi tutturmak önemli. Aynı anda birkaç işi veya projeyi yürütmek, işi eğlenceli hale getirmek, eğlenceli hale getirmek, düşüncelerinizi, sorunları çözmek için eğlenceli yol bulmanızı söylüyor.
Evet, e, dualarınız var, aziz çıktı. Burada da e, Rafael yaveri, yani kupaların yaveri, e, nazik, müşfik, hayalci, açık kalpli e, şövalyesi diyelim buna. Yeni bir duygusal durum, ilişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel e, davranışlar. Ne demiştim? Sezgileriniz çok güçlü. Bir şeyleri sezeceksiniz. Siz e, duygusal olarak çok etkileneceksiniz. Etkileneceğiniz bir olay. E, duygularınız bu tutulmayla çok aktif hale gelecek. E, değneklerin dokuzlusu, inançta sıçrama. Bakın, e, ayaklarınız yerden kesilecek. Baş melek Metatron. Metatron. Kendinize inanın, yüreğinizin sesini dinleyin. Size keyif veren şeyleri yapın diyor. E, bu normal tarotta e, deli kartına denk geliyor. Sıfır kart. E, başlangıç, yepyeni bir başlangıç yapacaksınız ama korkularınız var o başlangıçla ilgili. Ne demişti? E, korkmana gerek yok. Evet, bilmediğin şeyler var. Hayatında bitecek, yeniden başlangıçlar var. Ufukta ışık var demiştim. Bu olaylar bitecek. E, güçlü psikik kav-, kavrayışlar, değerli bilgiler kazandıran tevekkür ve meditasyon, huzur. E, hayatına gerçekten huzur gelecek. Böyle bir dönemi bitireceksin. Bu kaoslu, kabuslu, sıkıntılı dönem bitecek. Artık geçmiş, geçmişte kalacak. Ee, yeni başlangıçlar var. Evet, Gabriel altılısı. Düşündüğün haberler var. Belki gelmesini istediğin haberler geliyor. Ee, tebrikler diyor. Ee, zafer kartıdır. Bakın burada kumandan zafer kazanmış geliyor. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi. E, yapmak işte iş e, yapmak istediğiniz bir işse mutlaka e, destekleneceksiniz. E, bir üst noktaya geçeceksiniz diyor. Ya terfi alacaksınız ya ödül alacaksınız. Bir telefon haberi ile bir başarı haberi gelecek size. Evet, Gabriel sekizlisi e, Değneklerin sekizlisi, hızlı haberler var ve o hızlı haberlerle, o haberler sonrası bir görüşmeniz var. İkili bir görüşme yapacaksınız ve çok iyi olacak o görüşme. Ee, hareketlilik, olayların aniden ve hızlı sonuç vermesi, önemli konuşmalar. Bakın önemli konuşmalar yapacaksınız, görüşmeler yapacaksınız ve e, çok iyi karşılanacaksınız diyor. E, burada kılıçların sekizlisi, kendinizi e, kapalı hissediyorsunuz, e, adım atamıyorsunuz ama e, Ariel üçlüsü, yani tılsımların üçlüsü diyor ki sevdiğiniz şeyleri yapın, kariyerinizde veya sanatsal uğraşlarınızda büyük bir gelişme göstereceğiniz bir zaman başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak. E, iş burada terfi demişti, bu da bir terfi. Bulunduğunuz konum çok çok daha iyi bir duruma gelecek. İşse işte terfi alacaksınız, İlişki ise ilişkide bir üst noktaya geçilecek, görüşmeler çok iyi olacak. Ee, burada on iki bakış açısı, baş melek Kamuel, e, asılan adam. Ama buradaki anlamı ne? Daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun üç yüzünü kavramak için ara verin, farklı olmaya, e, farklı olmayı göze alın diyor. Sezgileriniz var, e, bir şeylerin ters döndüğünü düşünüyorsunuz ama e, bir ara vermen gerekiyor çözümler için. E, ara verin, farklı olmayı göze alın diyor. Evet, Kupa Kraliçesi, sezgileriniz gerçekten çok yüksek e, ama e, e, kılıçların şövalyesi, heyecan verici bir mücadele, e, başarmak için gereken her şeye sahipsiniz. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice inceleyin. Bir şeyler oturmuş düşünüyorsunuz. E, bir sözleşme, bir anlaşma, bir konuşma yapacaksınız. Her şey yoluna girecek diyorum. Evet, İmparatoriçe, e, Gabriel Yedilisi, tartışmalar var, e, kavgalar var. İnandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın diyor. Değneklerin yedilisi, tartışma var hayatınızda ama bu mücadeleyi siz kazanıyorsunuz. Başarıyla çıkacaksınız çünkü bir imparatoriçe ya da bir imparatorsunuz. Yani sözünüz geçecek, dediğiniz olacak. Bolluk bereket size geliyor diyorum. Siz e, bu güneş tutulmasında iki konuda etkileniyorsunuz. E, duygusal ve maddi e, destekleneceksiniz. Bolluk size geliyor.
Evet, e, şimdi de geldik sihirli deniz kızları ve yunuslar. Bakalım e, bunlar da yeni kartlarım. Sizlere nasıl bir bilgi verecekler, yol gösterecekler, ışık tutacaklar. Düşüncelerinize çekiyorum. Güçlendirme çıktı. Bakın, düşündüğünden daha güçlüsün, güçlü olmak senin için güvenli. Düşüncelerinde güçsüz olduğunu düşünüyorsun ama düşündüğünden daha güçlüsün diyor. Güçlü olmak senin için güvenli. Evet, bakalım yapmak istediklerine ne diyor? Olumlu enerji, etrafını olumlu insan ve durumlarla kuşat ve olumsuzluktan sakın diyor. Zaten bir sürü haberler var, bir sürü güzel gelişimler var. Olumsuzluklardan sakın, olumsuz düşüncelerden sakın, ters dönecek düşüncesini çalıştırma diyor. Evet, o da eylem, hareket yapmak istediğin karar ver diyor. Sıkışmış veya kararsız mı hissediyorsun? Sezgilerini dinle ve karar ver diyor. Bir karar ver. Ne demiştim? Sezgileriniz çok yüksek. E, artık hareket etme zamanı. Kararsız, sıkışmış burada vardı, değil mi? E, şu kapana kısılmışlık hissi, e, hiçbir şey yapamama hissinden kurtar kendini. Sıkışmış veya e, kararsız mı hissediyorsun? Sezgilerini dinle ve karar ver. Yani e, sezeceksin her şeyi. E, ne seziyorsan onu yap. Çünkü sezgilerin çok güçlenecek bu güneş tutulmasında. Evet, bakalım e, enerji kartımız ne diyecek? Bakalım güneş tutulmasından sonra nasıl bir enerjiye sahip olacaksın? Terazi burcu. Terazi burçları karar vermekte zorlanırlar. Evet, e, sezgilerin bak, ay tanrıçası, gerçekten sezgilerin çok güçlenecek bu güneş tutulmasında. Düşüncelerin, e, eylemin, eylem, harekete geçmen gerekiyor. Hızlanman lazım ve yapmak istediklerinde, e, niyetinde yedinci çakra. Evet, sezgiler, yedinci çakrada sezgiler. Güçlendirmeniz gerekiyor yedinci çakranızı. Sezgileriniz bir hayli güçlenecek. Onun için E, gayret edin diyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Ayrıca benim kanalımı da kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Ki ben emeklerimin karşılığını alayım. Emeklerimin karşılığını alamıyorum henüz. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, e, dilerim güneş tutulması hepinizin hayatında, e, hayatına sağlık, mutluluk, bolluk, bereket ve huzur getirsin. Kendinize çok teşekkür, e, çok iyi bakın. E, sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın.